Sahadaki sorunları, problemleri incelemek, vatandaşımızla bir araya gelmek için Adana ve Osmaniye'mizdeydik. Orada da hem yardım sürecini hem geçici barınma süreçlerini, konteyner kentlerinin kurulum süreçlerini yerinde gördük, çalışmaları yerinde inceledik.
Ne var abi?
Vatandaşımızla bir araya geldik, dertleştik.
Söyle.
Enkaz kaldırma süreçlerini büyük bir titizlikle başladık.
Mikrofon ağzına dokun ya.
Acil öncelikli binalardan başlamak üzere yıkım süreçlerini de özenle götürüyoruz. Ve yine hem Adana'da hem de Osmaniye'mizde zemin etütlerini yapmak, yerleşime en uygun alanları seçmek suretiyle yeni yerleşim alanlarının tespitlerini de bilim insanlarımızla, jeofizik ve jeoloji uzmanlarımızla her türlü zemin etütlerini yapmak suretiyle TOKİ Başkanlığımız eliyle geneldeki sivil toplum örgütlerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçları, talepleri doğrultusunda bu talepleri almak ancak en sağlam zemini bulmak suretiyle yerlerin çalışmalarını tespit ettik ve bu yerlerde de ayrıntılı mikro bölgeleme ve zemin etüt çalışmalarını başlatmış olduk. Bugün itibariyle hemen hemen her ilimizde, depremden etkilenen 10 ilimizde yerleşim alanlarına ilişkin çalışmalar, yerler belirlendi. Şu an bütün ekiplerimiz, mühendislerimiz, mimarlarımız, hocalarımız bu alanlara ilişkin ayrıntılı jeolojik etüt raporlarını hazırlıyorlar. Daha önce yaptığımız 1.180.000 konut, yaşadığımız iki depremde nasıl ayaktaysa, nasıl binalarımız hasar almamışsa, bundan sonraki süreçte yapacağımız Kahramanmaraş Pazarcık merkezi depremde de 10 ilimizde eş zamanlı Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut yapım seferberliğini yürüteceğiz. Ve bu iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde koymaya devam edeceğiz. Mart ayı başı itibariyle konutlarımız eş zamanlı bütün illerde bakanlığımıza bağlı tüm birimlerle TOKİ koordinasyonunda yürütülecek. TOKİ'mizle, Emlak Konutumuzla, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüzle, Yoğun bir şekilde sahada belirlediğimiz alanlarda inşa faaliyetlerine başlayacağız. Hasar tespiti tamamlanan yerlerde vatandaşımıza bir gün, bir saat, bir dakika bile daha önce verebilme gayretiyle, anlayışıyla, motivasyonuyla inşallah konutlarımızı yapacağız. Konutlarımız zemin artı 3-4 katı geçmeyecek ve yöresel mimari ihtiyaçları doğrultusunda inşallah oranın kültürüne, geleneğine, göreneklerine göre planlanmış ve bu plan çerçevesinde yapılmış olacak. Eski yerleşim alanlarına ilişkin mevcuttaki imar yoğunluğunu, zeminlerin detaylı bir şekilde incelenmesine müteakip, eğer zeminlerinde problem varsa, fay hattına yakınlığı söz konusuysa, burada da vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekliyle her türlü imar kısıtlaması, bina yüksekliği ve yoğunluğu dahil, yapılaşma dahil her türlü kısıtlamayı da içerir bir süreci yürüteceğiz. Burada da vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekliyle gerek kamulaştırma gerekse trampa süreçlerini yapmak suretiyle şehrin merkezlerini de yapacağımız Türkiye'nin en iyi mimarlarıyla inşallah o master planların da çalışmalarına başladık. Burada şehrin 50 yılını, 100 yılını planlayacak, şehrin ihtiyaçlarını sanayicisiyle, çiftçisiyle, esnafıyla tüm ihtiyaçları içerecek bir anlayışla bu planlamaları da yapıyoruz. İnşallah üçüncü etapta ilk önce belirlediğimiz rezerv alanlarda bu süreci yapacağız. Ardından master planımızı yapacağız ve bu master plan çerçevesinde de şehrin merkezinde bu kısıtlamaları yaptıktan sonra yeni yine şehrin kültürüne uygun, ihtiyaçlarına uygun yapılaşmayı uygun alanlarda yapma gayreti göstereceğiz. Bu motivasyonla çalışıyoruz. 10 ilimizde eş zamanlı çalışıyoruz. İnanın inşaat malzeme tedariğine kadar bütün süreci bir fiil takip ediyoruz ve hasar tespiti tamamlanan yerlerden de etap etap inşallah konutlarımızı yapıyor olacağız. Hasar tespit sürecini yürütüyoruz. Tabii hasar tespit süreci bundan sonraki süreçte vatandaşlarımızın alacağı yardımlar, kira yardımı, taşınma yardımı, eşya yardımı gibi birçok yardımı da aslında netleştirecek tutumdur. Tüm Türkiye genelinde hasar tespit çalışmalarımızı sahada 7328 uzmanımızla 11 ilimizde yapıyoruz ve bugüne kadar 3 milyon bağımsız bölümü inceledik ve bu 684 bin binaya tekabül ediyor ve 90.609 binada yer alan 345 bin bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık ve bu kapsamda 3 milyon konutun 2 milyon 700'ünün de bütün iller için konuşuyorum, az hasarlı ve hasarsız olduğunun da tespitini yapmış olduk. Yine Gaziantep genelinde 34.961 bağımsız bölümden oluşan 14.341 binayı da yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olarak tespitini yaptık. Kalan hasarsız ve az hasarlı konutlarımız, yine orta hasarlı konutlarımıza ilişkin E-Devlet üzerinden vatandaşlarımız detaylı her türlü bilgiye ulaşabilirler. Az hasarlı ve hasarsız olan konutlarımızda vatandaşlarımız dilerlerse konutlarına girebilirler. Az hasarlardaki o tadilatları yapmaları kaydıyla. Orta hasarlı binalara tadilatlarımızı yapmadan giremeyiz ve orada gerekli her türlü güçlendirmeyi yapmak suretiyle vatandaşlarımızın bu alanlardaki bina güçlendirme, statikteki güçlendirmeyi yapmasına müteakip orta hasarlı binalara girebilme durumu var. Ağır hasarlı binalar zaten yıkılacak. Buradan eşya alınma süreci sahada gittiğimizde görüyoruz. Bir kez daha uyaralım. Vatandaşımız, valilerimizin koordinasyonunda kurduğumuz masalarda eşya taşımak isteyen vatandaşımıza zaten AFAD'dan biz gerekli her türlü desteği ilk günden itibaren veriyoruz. Askerimizle, polisimizle, jandarmamızla, UMKE'mizle, tüm ekiplerimizle birlikte sahadayız ve taşınma sürecini de beraber yöneteceğiz. Acılarımızı da beraber paylaşacağız, hüznü de beraber paylaşacağız ve burada biz başka acılar, hüzünler yaşamak istemiyoruz. Dolayısıyla eşya taşıyacak vatandaşlarımızın bir koordinasyon çerçevesinde valilikler kanalıyla bu süreci yürütmesi çok çok önemli. Çünkü bazı binalarımız var ki ağır hasarlı, bu binalardan eşya alınamayacak durumda. Burayı da hocalarımızla arkadaşlarımız inceleyecekler. Eşya alınabilir veya buradan eşya alınamaz raporuna müteakip bu taşınma sürecini de inşallah yürütüyor olacağız. Yine valiliklerimiz illerimizde vatandaşlarımızın şu an yerleşim alanında konut bulamaması veya bugün için bir konuta geçme arzusu, isteği olmaması halinde de vatandaşlarımızın eşyalarını şehirde belirlediğimiz alanlara güvenli bir şekilde taşıyacağız. Onları bir emanet usulü tutacağı evleri tuttukları zaman da eşyalarını yine taşınma sürecini onlarla birlikte yönetiyor olacağız. Hasar tespit sürecinde bayağı bir yol kat ettik. Yani amacımız Birçok ilimizde 2-3 gün içerisinde hasar tespiti tamamlamaktır. En geç bir hafta içerisinde de 10 ilimizde bütün hasar tespitleri tamamlayacağız ve hasar tespitlerinin tamamlanmasına müteakip de enkaz kaldırma sürecini yürütüyoruz. Enkaz kaldırmayla ilgili de yine özenle, hassasiyetle yürütüyoruz. İlk önce ağır hasarlı binaların yıkımı, ağır hasarlı binaların yıkımından sonra da bu enkazları şehirde belirlediğimiz çevreye, şehre zarar vermeyecek şekilde yönetmek üzere 10 ilimize talimatları gönderdik ve bu kapsamda belirlediğimiz enkaz döküm alanlarına bu enkazlar dökülecek. Burada ayrıştırılabilecek tüm malzemeler ayrıştırılarak geri dönüşüme tabi tutulacak ve yine buradaki enkazlar, molozlar da buralara kuracağımız konkasörlerle birlikte buradan elde edeceğimiz alt temel malzemeleri de yine içme suyu, altyapı, yol yatırımlarında vatandaşımız için kullanacağız. Bu süreci de hassas yürütüyoruz ki bu enkazların, çıkan enkazların hem çevreye hem şehrimize, ilçelerimize zarar vermemesi adına da bir hassasiyet çerçevesinde yürütüyoruz. Bu anlayışla da çalışmalarımızı yapmaya inşallah devam edeceğiz. Biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ilk 30 bin konutun projelendirme çalışmaları tamamlandı. İnşallah bu projelerimizi Şubat ayı sonu itibariyle sözleşme süreçlerini başlayacağız ve Mart başında konutlarımızın inşası başlayacak ve etap etapta burada ne kadar ağır hasarlı binamız varsa inşallah bu depremde de daha önceki depremlerde olduğu gibi hiçbir vatandaşımızı açta açıkta bırakmayacağız ve söz verdiğimiz şekliyle vatandaşlarımıza konutlarımızı teslim ediyor olacağız. Biz milletimiz müsterih olsun. Gerçekten tüm Türkiye deprem bölgesi için tek yürektir. Bütün Türkiye'nin kalbi burası için, Antep'imiz için, Malatya'mız için, Gaziantep'imiz için, Adıyaman'ımız için atmaktadır. 10 ilimiz için atmaktadır. Ve devlet millet el ele, devlet millet el ele bu seferberlik anlayışıyla konutlarımızı da yapacağız. Söz verdiğimiz gibi nasıl 1.180.000 konutumuzu teslim ettiysek, Van'da, Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de depremde Vatandaşımızı bir an bile yalnız bırakmadıysak bu depremde de aynı anlayışla elimizi hiçbir zaman deprem bölgelerinden çekmeyeceğiz. Depremzede kardeşlerimizle, vatandaşlarımızla el birliği içerisinde konutlarımızı yapıp teslim edeceğiz diyorum. Ve Miraç gecemizi tüm depremzede kardeşlerimizin Miraç gecesini, tüm Türkiye'nin Miraç gecesini tebrik ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bugün Mevlüt Bakanımız gerçekten o da ilk andan itibaren gerek yurt içinden gerek yurt dışından yardımların gelmesi amacıyla yoğun bir emek sarf etti. Bizim enkaz alanlarında birçok yabancı ülkeden arama kurtarma ekipleri buradalardı ve onun koordinasyonunu yaptılar. Ben hasreten burada tüm Türkiye adına, Gaziantep'imiz adına kendisine teşekkür ediyorum. Bugün de bizim bütün ekibimize moral vermek adına Gaziantep'imizdeydi. Müsaadenizle Sayın Bakanımıza sözü veriyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Değerli bakanlarım, değerli valilerimiz, Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, belediye başkanımız, kurum ve kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri. Bugün Murat Bakanımızın da söylediği gibi depremden etkilenen depremzede kardeşlerimizi yerinde ziyaret etmek ve Murat Kurum Bakanımızın riyasetinde ve koordinasyonunda sizlerin yaptığı çalışmalara küçük de olsa bir katkı sağlamak için Gaziantep'e geldik. Öncelikle Leyle-i Miracınızı tebrik ediyorum. Bu mübarek gecenin içinden geçtiğimiz zor günlerin atlatmamıza, ülkemizin ve milletimizin miracına vesile olmasını niyaz ediyorum. Gerçekten asrın felaketini yaşıyoruz. Tüm dünyadan uzmanlar, Türkiye'ye gelenler, dün NATO Genel Sekreteri de aynı şeyi söyledi. Yaşanan en büyük felaket. NATO'nun kuruluşundan bu yana yaşanan en büyük felaketin olduğunu dün Genel Sekreter de söyledi. Ama sahaya inince, gelince esas depremin ve etkisinin büyüklüğünü görüyoruz. Ve bu depremin vatandaşlarımıza, şehirlerimize verdiği zararı da görebiliyoruz. Bir kere daha hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı kardeşlerimize de şifa diliyoruz. Bugün özellikle depremden en çok etkilenen Gaziantep'te iki ilçemizi ziyaret ettik. Nurdağ ve İslahiye'de vatandaşlarımızla buluşarak geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Her iki ilçemizde de çadır kentlerimiz tamamen kurulmuş. Ara ara da sorduk çadır ihtiyacı olan var mı diye.
Belki kırsal kesimde, köylerimizde olabilir ama herkes evi yıkılan, evini terk etmek zorunda kalan herkesin çadır kentlere yerleştiğini gördük. Diğer taraftan kurulan ve kurulmakta olan konteyner kampları da ziyaret ettik ve gerçekten buralarda geçici yaşam alanlarının kurulduğunu, aşhanelerin aynı şekilde kurulduğunu, sosyal marketlerimizin tüm afetzedelerimize hizmet verdiğini gördük ve düzenli bir şekilde. Sayın Bakanım, gerçekten hem teşekkür ediyoruz hem de tebrik ediyoruz. Burada sizin riyasetinizde Büyükşehir Belediye'miz, valilerimiz, komşu illerden gelen koordinatör valilerimiz, askerlerimiz, jandarmamız, polisimiz, gönüllülerimiz, aynı şekilde koruyucularımız da, korucular da gelmiş farklı eyaletlerden. Yani Kızılay, AFAD zaten kurumlar hepsini tek tek saymakla bitmez. Gerçekten güzel bir uyum ve işbirliği var. O nedenle Gaziantep'te sistemin oturduğunu görmekten büyük bir mutluluk duyduk. Ve bu konteyner ve geçici yaşam alanlarımızda bu sayıların ve kapasitenin arttırılması için de sahada samimi bir gayret gördük. Yine bu barınma alanlarında çocuklarımızdan tutun da kadınlarımıza kadar her türlü hizmet verilmeye çalışıyor. Sağlıktan eğitime, kıyafetten yiyeceğe, bankacılık hizmetlerinin yine verildiğini gördük. Yine vatandaşlarımızın talep ve isteklerinin de tek tek kayda alındığını gördük. Biraz önce hasar tespitinden bahsettiniz. Bazı vatandaşlarımızın itirazları olunca hemen onu dikkate alıyorlar ve ne zaman tekrar inceleneceğini de söylüyorlar. Bunlar vatandaşımızı rahatlatan çalışmalar. Teşekkür ediyoruz. Diğer taraftan bugün sosyal donatı alanlarını da gördük. Bu iki ilçemizde çocuk gelişim çadırları, çadır sınıfları gördük. Öğretmenlerimizin ne kadar severek çocuklarımıza her türlü desteği, eğitim desteğini, psikolojik desteği verdiğini de gördük. Ve bu sosyal marketlerde bir düzen içinde vatandaşlarımızın ihtiyaçlarının nasıl karşılandığını gördük ve bunun gerçekten örnek alınması gerekiyor her yerde. Ve vatandaşlarımız da bu ihtiyaçların karşılanmasından son derece memnunlar. Tabii sahada biraz önce söyledim, herkes var, gönüllüler de var. Farklı şehirlerden gelen gönüllüleri de gördük, iş insanları da aşevlerine katkı sağlıyorlar. Sonuçta bizim de görevimiz, siz söylediniz ama bu bizim görevimiz. Dışişleri Bakanlığı olarak Bu çalışmaların koordinasyonuna katkı sağlamaya çalışıyoruz. Daha önce Covid-19 hepimiz tüm dünyayı sarstı. Yine Afganistan ve Ukrayna'dan tahliyeler gerçekleştirdik. Bunun için oluşturduğumuz koordinasyon ve destek merkezimizi daha da güçlendirdik. Ayrıca AFAD Koordinasyon Merkezimize 4 büyükelçimizi ve 2 yine personelimizi Ankara'da tahsis ettik. Ama orada yetmez, sahada da olmamız gerekiyor. Sizlerin bu yoğun çalışmanıza küçük de olsa destek vermemiz gerekiyor. Ve Hatay, Gaziantep, Adana, Adıyaman, Kahramanmaraş, Şanlıurfa ve Kilis'te 12 koordinatör büyükelçimiz var. Ayrıca 15 yine personelimiz var. Yine Antalya, İstanbul ve Edirne temsilciliklerimizde 7 gün 24 saat esasıyla sizlere destek olmaya çalışıyorlar. Elbette bizim personellerimizden de şehit olanlar oldu. Depremde hayatını kaybeden Hatay'da Gökhan Aytaç kardeşimiz var. Hatay temsilcimiz biliyorsunuz o Rönesans binaları dediğimiz apartmanda maalesef yaşıyordu ve henüz daha kendisine ulaşamadık. Ama etrafımızda herkesin acısı var. Bu tüm Türkiye'nin, tüm toplumun acısı. Tabii böyle bir durumda hemen uluslararası yardım çağrısını en üst düzeyde yaptık. Herkes de bu çağrımıza cevap verdi. Bir taraftan Avrupa Birliği üzerinden, NATO üzerinden, diğer taraftan ülkeler bireysel olarak bize yardım etmek için çok samimi adımlar attılar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Hem BM, hem NATO, hem de Avrupa Birliği acil durum mekanizmalarını hayata geçirdiler. Biz de dış teşkilatlarımızla, vatandaşlarımız olsun, o ülkelerden, kardeş ve dost ülkelerden insanların Türkiye'ye göndermek istediği ayni ve nakdi yardımların da ülkemize ulaşması için aynı şekilde sistemlerimizi kurduk. Merkezden de koordine ediyoruz. Diğer taraftan tabii çok talepler geliyor. Sosyal medyadan ve diğer yöntemlerle onların cevaplanması gerekiyor. Dünyanın her yerinden taziye ve destek mesajları geliyor. Telefonla bir taraftan Sayın Cumhurbaşkanımız liderlerle görüşüyor. Biz de uluslararası örgütlerin temsilcileri ve Dışişleri Bakanlarıyla sürekli gelecek yardımları da koordine ediyoruz. Onların bu destek mesajlarına da cevap vermeye çalışıyoruz. İzninizle şu ana kadar yurt dışından gelen yardımlarla ilgili de kısa bir bilgi aktarmak istiyorum.
Bugüne kadar yardım teklifinde bulunan ülke sayısı 102. 88 ülke bugüne kadar Türkiye'de sahada bize yardım ettiler. Arama kurtarma, yine Sahra Hastanesi ya da sağlık ekipleriyle 23 ülke görevini tamamlayarak ayrıldı. Şu anda 65 ülke halen sahada farklı ülkelerde ve şu anda toplam 11.302 yabancı personel gelmişti. Bunlardan 5.926'sı ayrıldı, 5.377 sahada sizlerle bizlerle çalışıyorlar. Diğer taraftan şu anda en acil ihtiyaç olan çadır. Daha sonra konteyner tabii biraz daha yavaş geliyor. Türkiye'de de üretim var. Gemilerin kapasitesi ama çadırları tüm dünyadan kargo uçaklarıyla getiriyoruz. Bir taraftan ülkelerin ve BM Mülteciler Yüksek Komiserliği gibi kuruluşların bize taahhüt ettikleri ya da tahsis ettikleri çadırlar var. Diğer taraftan bizim arkadaşlarımızla, tüm misyonlarımızla çadır üreten ülkelerdeki girişimlerimiz sayesinde bugüne kadar 222 binden fazla çadır bulduk. Bunların aşağı yukarı 120 bini ülkelerin ve kuruluşların taahhüt ettiği çadırlar. 102 bini de bizim sipariş verdiğimiz çadırlar. Bunların yaklaşık 70 bini ülkemize geldi. Şu anda 55 bin civarında çadır da sevkiyat için bekliyor. Tabii bunun için uçak da bulmak lazım. Bir taraftan Türk Hava Yolları, diğer taraftan NATO ülkelerinin nakliye uçakları, bazı dost ve kardeş ülkelerin tahsis ettikleri kargo uçaklarıyla bunları getirmeye çalışıyoruz. Konteynerler de gelmeye başladı. Yola çıkan konteynerler var Sayın Bakanım. Sizin buradaki çabalarınızda yurt dışından da yine aynı şekilde destek vermeye çalışıyoruz. Çok sayıda ziyaret geliyor. Maalesef her gelmek isteyen mevkidaşımıza ya da hükümet ve devlet başkanına zaman ayırmamız da şu yoğunlukta mümkün olmuyor. Ama gelen bazı davetliler de kardeşlerimiz de sahaya da geliyorlar. Mesela bugün Pakistan Başbakanı Adıyaman'daydı. İlk sahaya gelen Azerbaycan Dışişleri Bakanı oldu. Ankara'ya çok sayıda misafirimiz geldi. NATO Genel Sekreteri Ankara'dan sonra dün Hatay'a gitti. Yarın sabah buraya Özbekistan Dışişleri Bakanı Bahtiyar Saidov kardeşim gelecek. Daha sonra Hatay'a geçecek. Onların da çok büyük destekler oldu. Neticede hiç kimseyi de kırmak istemiyoruz. Dost ve kardeş ülkelerin sadece mesaj değil, bizzat gelerek bu destek ve taziyelerini iletmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Gerçekten bugün bir kere daha söylemek istiyorum. Burada Gaziantep'te sizin riyasetinizde uyumlu bir şekilde vatandaşlarımızın acil ihtiyaçlarının karşılanması için ve uzun vadede atılacak adımların gerçekleşmesi için büyük hummalı bir çalışma var. Bunları zaten Ankara'dan da takip ediyorduk. Özellikle bir yıl içinde yapılacak konutlar konusunda vatandaşlarımız hepsi vatandaşlarımızın Sayın Cumhurbaşkanımıza ve zat halinize güvendiklerini söylüyorlar ve şimdiden yerler ayrılmış, bunları da gördük ve inşallah kısa süre içinde inşaatta başlayacak. Sizlere güveniyoruz ve size tüm burada yerel yönetim dahil tüm kurum ve kuruluşlarımızın fedakar çalışanlarına, aynı şekilde tüm gönüllülere, sivil toplum örgütlerine de bir kere daha teşekkür ediyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hep birlikte milletimizin yaralarını saracağız. Türkiye'yi ayağa kaldıracağız.
Bir de Genel Başkan Yardımcımıza sözü verelim arkadaşlar.
Sayın Bakanlarım, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle milletçe geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Yüzyılın depremi, çok büyük bir depremle karşı karşıya geldik ama yani bakanlarımızın riyasetinde hemen hemen her ilde inanılmaz bir çalışma, gayret ve koordinasyon olduğunu görüyoruz. Hükümetimizin kararlılığı ve gerçekten de işe hakimiyetiyle inşallah en kısa zamanda yaralarımızı saracağız. Bu kararlılık için hükümetimize, bakanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Tabii bütün milletvekillerimiz, belediyelerimiz, yerel yönetimlerimiz bütün gücümüzle Türkiye seferber olmuş durumda. İnanıyoruz ki çok kısa zamanda Türkiye inşallah bu büyük güçlü ülke yaralarını saracak ve birbirine tutunarak Türkiye'nin her yerinden <clears throat> insanların gönlünü, en önemlisi yapabilecek her türlü yardım yapma adına seferberliğini görerek bir kere daha bu milletin ne kadar büyük, necip bir millet olduğunu görüyoruz. İnanıyoruz ki en kısa zamanda yaralarımızı saracağız ve inşallah Türkiye yeni yüzyılında yaralarını sarmış, birliği, beraberliği kenetlenmiş bir ülke olarak yeni yüzyılda dünyada yerini alacak. Bir kere daha çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanlarımıza.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Hı? Bu akşam toplantı yapmamızı gerektiren bir şey var mı?
Yok. Ben bu hayvan kriteri belirleyeceğim.
Hayvan kriterini şey yapalım abi.
Yani adamın 30 tanesi varsa 30 tane vereceğiz diye bir kural yok.
Ha. Yok yok.
Ben tarım müdürüyle görüşeceğim.
Oranlayacağız. Ya yarın şey yapalım, görüşelim diyorum. Sen bu akşam görüş yapsın, yarın gelsin.
Bir çalışma yapsın gelsin bize tarım müdürü. Tamam. Hay hay.
Yarın bir şeye gideriz diyorum.
Veya çadır konusuna da ben şimdi tembihleyeceğim.
Nizip tarafına gidelim.